Türkiye'nin ortak sesi T R T Radyo, altı ulusal ve beş bölgesel yayınıyla tüm dünyada sesini duyurmaya devam ediyor. Yayına başladığı bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Türk toplumunun radyo serüvenini başlatan T R T Radyoları, bir Eylül itibarıyla yeni yayın dönemine merhaba dedi.
Bizler e, bu sezonla birlikte, dördüncü sezonumuzla birlikte Yadigar programımıza devam edeceğiz. Bizler Anadolu kültürünü Anadolu insanına yakışan şekilde, onlardan aldığımız emanetleri onlara en yakışan şekilde tekrar sunmaya çalışacağız.
T R T Radyo'nun yeni yayın dönemi için tüm hazırlıklar sürerken alınan kayıtlar neredeyse asırlık T R T arşivine eklenmek üzere muhafaza ediliyor.
T R T Radyo, usta isimler, deneyimli teknik ekipten oluşan kadrosuyla, yepyeni programlarla ve yeni logosuyla dinleyicilerle buluştu.
otuz ikinci yılımı on beş gün sonra bitirmek üzereyim T R T kurumunda. Her yeni yayın dönemi bizlere yeni programlarla yeniden, e, yüzünü görmediğimiz, hizmet ettiğimiz halkımıza bir yeni şans, yeni bir umut, yeni bir pencere açıyor. Bu yeni yayın döneminde de yine kaldığımız yerden, e, aynı heyecanla çalışmak üzere işimizin başındayız.
Radyo bir'de haber ve eğitim kuşağı, Radyo üç'te klasik, caz, pop ve rock'ın seçkin örnekleri, T R T Türkü ve T R T Name'de Türk halk ve Türk sanat müziği eserleri yeni yayın döneminde dinleyicilerle birlikte olmaya devam edecek.